Rahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamde şakirin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi efdalus salati ve etemmü teslim. Arkadaşımızın birisi şöyle bir soru sordular. Namaz esnasında telefonum çalarsa ne yapmam lazımdır? Her şeyden önce insanları meşgul etmemek için camiye girmeden önce telefonunu ya kapatacaksın veya sessize alacaksın.
Sessiz
Bu tedbirini alacaksın. Her şeyden önce bunu yapman gerekir. Eğer unutursan o zaman durum değişir. Namaz esnasında telefon çalarsa ne yapabiliriz? Telefonu susturmalıyız. Cebimizden çıkarıp telefonu ne yapacağız?
Susturmalıyız.
Efendim, susturmalıyız. E peki bu hareket, yani cepten çıkarmak, telefonu kapatmak, namaza bir sakıncası olur mu? Bir şey olur mu? İnşallah Teala olmaz. Çünkü milleti, cemaati meşgul edeceksiniz.
Aleykümselam.
Ve cemaati meşgul etmektense en iyisi ne yapalım? En iyisi efendime söyleyeyim, telefonumuzu susturalım.
Yahya gel canım.
Telefonumuzu susturalım. Peki telefonunu kapatmayan, telefonunu kapatmayan kimse ne yapalım? Kızalım mı o adama? Az azarlayalım mı? Çağırıp bağıralım mı?
Bazen unutuyor insan.
Ee, bazen unutuyorsa, bazen unutuyorsa o zaman kasıtsız olarak yapılıyorsa efendim inşallah bir sakıncası yoktur.
Bazen yani oluyor, insanlarda oluyor yani, yani kasıtlı değil de aa yani çaldı mı da dağıtıyor şeyi. Yani telefon çaldı mı namaz esnasında bütün o şeyi bozuyor yani, o şeyi bozuyor hocam.
Yani on şimdi onu
Bütün o şeyi.
E bozuyor adam. Cuma namazında başımıza geldi hocam. Bir başladı. Hoca Allahu Ekber dedi. Kâmeti getirdiler. Durduk namaza. Başladı amşe amşe ammoşe.
Evet.
Namaz bitene kadar susturmadı.
Evet, maalesef, maalesef.
Hayır zaten yani sustursa da o çaldığı an o şeyi bozuyor.
E dur elini uzat şu telefonu.
konsantrasyonu
O
E tamam da şimdi
Evet.
bütün o şeyi bozuyor.
namazın namazın başından sonuna kadar çalması başka, çalıp da hemen susturmak başka.
Namaz bitene kadar susmadı ya.
Ha.
Bu adam namazın sonuna kadar bırakıyor. Namazın sonuna kadar efendime söyleyeyim bırakıyor.
Bugün yatsı namazında da aynı olay yaşadı.
Evet.
Huşu içinde
Yani
Telefon çalıyor, çalıyor.
namaz kılıyor ya ondan.
Susturmadı adam.
yani namazında efendime söyleyeyim cebinden çıkarıp telefonunu kapatması lazımdır.
Belki uyarmak da iyidir. Ama azarlamadan, çağırıp bağırmadan, kızmadan güzel bir şekilde onu uyarmamız gerekir. Mesela Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında adamın biri geliyor, e, caminin bir köşesine, caminin bir tarafına başlıyor işesin.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O daha kötü.
Bu daha kötü. Evet. Mesela e, o zamanın insanları, camideki kişiler bu adamı görünce o adamın üzerine yürümeye çalıştılar. Çağırdılar, bağırdılar, durdurmaya çalıştılar. Ama lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu fark edince o çağıran, bağıran kimseleri ne yaptı?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sakinleştirdi. Sakin olun dedi. Onu bana bırakın dedi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine açıkladılar. Burası Allah'ın evidir. Burada Kur'an-ı Kerim okunur. Burada namaz kılınır. Burada zikredilir. Burada e, kulluk yapılır, ibadet edilir. Bu türlü şeyler yapılmaz. Güzel, güzel bir şekilde açıkladılar. Ve adam Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışını beğendiler. Peygamber Efendimizin bu tutumunu e, beğendiler. Ve şöyle dua ettiler. Allahümme arhamni ve Muhammeda ve la terham ma'ana ahada. Ey Allah'ım, yalnız bana ve Muhammed'e merhamet et. Bizden başkalarına da merhamet etme. Bizden başkalarına merhamet etme.
Acıma.
Evet, yani bu e, belki bir örnek olabilir. Belki yani biraz önceki söylemiş olduğumuz şeye. Yani o telefon sahibine kızmamak için, öfkelenmemek için, azarlamamak için, çağırıp bağırmamak için. Ama lakin devamlı bunu yapıyorsa, Yılmaz gibi, devamlı bunu yapıyorsa, devamlı unutuyorsa, e demek ki bu adam namazı ciddiyete almıyor. Bu adam demek ki namaza önem vermiyor.
Maalesef.
Demek ki Allah'ın evinin değerini, hürmetini, kıymetini nedir?
Bilmiyor.
Bilmiyor. O zaman bu insan uyarılmalıdır. Ama yine öyle güzel bir şekilde uyarmamız gerekir. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Ud'u ila sebili rabbike. Yani burada diyor ki Allah'ın kullarını Allah'ın dinine davet edeceksin. Şahıslara değil, kuruluşlara değil, ona buna bağlanmaları için değil. Ne diyor? Ud'u ila sebili rabbike. Rabbinin dini olan, yolu olan nedir?
Yolunu. İslam.
İslam'a.
İslam'a insanları davet etmelisin. Ama hikmetle, güzel bir şekilde, güzel bir şekilde onu uyaracağız. Onu güzel bir şekilde böyle yapmaması için e, gereken sebeplere başvuracağız.